Otokoç Bursa Nilüfer temsilciliğinden herkese merhaba. Ben satış danışmanı Büşra. Bugün sizlere ticaretin kazandıran ailesi Ducato Van Maxi 17 metreküp aracımızı tanıtacağız. Yeni nesil multijet motoru ile aracımız daha sessiz, daha dayanıklı ve %7'ye varan daha az yakıt tüketimi sunuyor. İki farklı motor seçeneğiyle sunulan aracımızda 140 beygir 6 ileri manuel ve 160 beygir 9 ileri tam otomatik motor seçenekleri mevcuttur. İç mekanda ise yenilenen direksiyonu, kumanda düğmeleri, radyosu, manuel kliması standart olarak sunulmaktadır. Aracımızın toplam uzunluğu ise 6363 metredir. Araçlarımızla ilgili daha fazla bilgi almak için showroomlarımızı ziyaret edebilir ya da fiat.com.tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler.